Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün hafta sonu olduğu için bir vlog çekmek istedim. Umarım videoyu şimdiden beğenirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup like atıp beni beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ve hadi geçelim videoya. Burası Güzoğlu Fırın Kebabı. bin dokuz yüz doksan yediden beri var. Gördüğünüz gibi duvarları bu şekilde. Daha önce ben buraya gelmiştim. Ama sevgilim gelmemişti. Bu sefer onu getirdim. Çok eski bir yer. Yani gelecek olursanız gerçekten burası çok güzel bir yer. Yeri Çangar'ın karşısında, Küçük Kaymaklı'da. Biz kahvaltımızı burada yapmaya geldik. Fırın kebabı Kıbrıs'a özgü bir lezzet aslında. Geleneksel baharatlarla marine edilip odun ateşinde pişirildiği için gerçekten çok güzel bir ete sahip oluyor. Ve yanında patatesi de oluyor. Birazdan zaten gelince size göstereceğim. Biz çok acıktık ve bekliyoruz. Fırın kebabımız geldi. Bu şekilde. Yemediyseniz gelin yiyin, gerçekten çok güzel. Size bir yerini göstereceğim. Bu ne? Evet, o kadar lezzetli ve o kadar beğendik ki son halini görüyorsunuz. Hasan orada bildiğin hayvan çalışması yapmış. <laughs> Fırın kebapçının yerini merak edenler için Çangar'ın hemen karşısında. Evet, Büyükhan'a geldik. Burası böyle. Kıbrıs'ın tarihi bir yeri. Çok eski bir yer. Ama şimdi artık canlandı. Çünkü bayağı bir kafeler her yer var. Biz çocukluğumuzda buraya gelirdik. Özellikle bu yukarı tarafta Hacivat ve Karagöz oynardı. Onu izlemeye gelirdik ben ilkokuldayken. Ama artık şimdi burası bayağı bir canlandı. Bunlar da amiguriler.
Yani turist olarak buraya geldiğinizde bunlardan alıp evlerinize götürebilirsiniz. Bunlar çok güzelmiş. Biz de mi alsak bunlardan? Evet, Büyük Han'a geldik, oturduk birer çayımızı içelim dedik. Ee, Büyük Han Kıbrıs'ın kuzeyinde olan bir handır ve Kıbrıs'ın en büyük hanlarından bir tanesi ve kendisi asma altında yer alıyor. Osmanlı İmparatorluğu döneminden günümüze ulaşan iki handan bir tanesi. bin beş yüz yetmişli yıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nun ele geçirmesinden sonra inşa edilen bir handır kendileri. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Britanya dönemine geçtikten sonra aslında burası hapishane, hapishaneye çevrildi ve öyle kullanıldı. Şimdi günümüzde tabii ki sergileniyor. Çok güzel dükkanlar falan açıldı burada. Gerçekten e, çok güzel korundu. Yani buraya geldiğinizde gezip görebileceğiniz yerlerden bir tanesi de Büyük Han. Konum olarak merak edenler Lefkoşa'ya direkt geldiğinizde surlar içinde Asmaltı e, Kumarcılar Hanı diye geçiyor. Burada bulabilirsiniz. Evet, çayımız ve nor böreğimiz geldi. Nor böreğimiz şekerlidir bu arada. İçinde nor vardır. Tabii Türkiye'de lor diyorlar ama bizim burada nor diyorlar. İçinde nor ve şeker var. Bildiğimiz toz şeker. Hamurunu hazırlayıp içine koyduğunda direkt kapatıp bu şekilde kızartınca nor böreği oluyor. Bu da Kıbrıs'a ait. Fiyatını merak ediyorsanız bunun bir porsiyon fiyatı iki yüz T L'dir. Bilginiz olsun. Çok sıcak. İçi de bu şekilde. <laughs> Ne yapıyorsun? Bunların hepsi el yapımı.
Ne kadar satılsa? üç liraymış.
Nerede yazıyor?
Ha, şurada en başta.
Fiyatı da üç euro. Çok tatlı, çok güzel şeyler. Bir de Kıbrıs'ta çok sabun da var.
Neyi öğütüyorsun bunu? Biliyordum da unuttum. Kendime toka aldım. Asmaaltı dediğim yerde burası. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi yolculuk Girne. Biz Lefkoşa'yı gezdik biraz. Çekebildiğimiz kadar çektik. Birazcık da artık Girne'yi gezmek istedik. Girne çok güzel bir şehir bu arada. Tam turistik bir mekan. Gerçekten çok güzel. İnsanlar da zaten Kıbrıs'ın çok sıcakkanlı. O yüzden sıkıntı yaşamazsınız. Herkes çok yardımsever. Birazdan uzun yola ineceğiz. İndikten sonra oranın güzelliğini de size göstereceğim. Geldik Girne'ye. Uzun yolda yürüyoruz. Güneş zaten batmak üzere artık. Şu an Girne Kalesi'nin yanındayız.
Alma beni.
Buraları çok güzel inşa etmişler. Çok güzel yapmışlar. Ben birkaç zamandır buralara hiç gelmedim ama son hali gerçekten çok güzel olmuş. Tabii insanların bazısı beğendi, bazısı beğenmedi. Çünkü istediler ki yani eski şeyi bozmayalım. Tarihi eser olduğu için, ama bence böyle daha güzel olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarda belirtin.
Minnoş. Ne haber? Sevgilinizle yapacağınız en güzel aktivitelerden bir tanesi gelip buraya oturup çok güzel deniz manzarasını izlemek, beraber vakit geçirmek.
Aşkım beni gösterme ya. Çok çirkin çıktım. Sağ olun, teşekkürler.
beş lira vereceğim.
Yok tamamdır, sorun değil. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Bay bay. Görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba. Biz bugün çok gezdik, çok eğlendik ama hepsini size çekemedim çünkü telefonumun şarjı bitmişti. Umarım izlerken çok keyif alırsınız çünkü biz çekerken çok keyif aldık. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Çünkü gerçekten videoları izliyorsunuz ama beni beğenmiyorsunuz, kanalıma abone olmuyorsunuz. Çok seviyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi çok. Bay bay.